Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir hafta dilerim. Şimdi hızlıca altın, gümüş ve platine bir bakalım. Geçtiğimiz hafta hatırlarsanız 21-24, 21-14 önemli bir destek bölgemizdi. Bu bölgenin kırılması ve ardından bu desteğin direnç olarak çalıştığı bir süreci takip ettik. Bu direnç sonrasında gelen satışlar bir önceki dibin altına inse de bakın artık yavaş yavaş dipler daha güçsüz, bir önceki dibe daha yakın dipler oluşmaya başladı. Bu pozitif bir görüntüdür. Ancak tabii dönüşün başladığını söyleyebilmemiz için öncelikle yukarıda 21 seviyesinin üstünde kalıcı olmamız lazım ve bir önceki tepe olan bölgeyi 21-29, 21-21 direncini kırmamız gerektiğini unutmayalım. Bu direnç bölgelerini takip edeceğiz. Aşağıda ise bakın önceden destek bulup tepki verdiğimiz bölgeyi şu an için fiyatlıyoruz. 20.87-20.70 aralığı önemli. 20.70 kırılacak olursa da aşağıda %50 seviyesinin geçtiği, Fibonacci %50 seviyesinin geçtiği 20.49-20.35 bölgesi önemli destek bölgemiz olacak. Şimdi buradan hızlıca bir ons altına geçelim. Ons altında Fibonacci %23.6 seviyesinin geçtiği 1748-1743 desteğimizi şu an test ediyoruz. Bunun altında kapanışlar gördüğümüz takdirde de takip edeceğimiz destek bölgemiz 1729-1723 olacak. Yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz için de yukarıda 1771-1764 bölgesi önemli. 1771 üstü kapanışlar yükselişlerin tekrar başladığını bize gösterecektir. Aksi takdirde bu düzeltme sürecini takip ediyor olacağız. Bugün için aşağıda 1743 altında kalıcı oluyor muyuz yoksa tekrar 1748 üstü hareketler görüyor muyuz? Bunu yakından takip ediyor olacağız. Buradan hızlıca bir altın gümüş rasyosuna geçelim. Altın gümüş rasyosunda 17 Kasım'da yaptığımız şu tepe sonrası, bunun da direnç bölgesi 84-64, 84-42 bölgesi. Gelen satışlarla da bakın şu bölgede gene bir destek bulduk. 83-16, 82-99, 83 diyelim buna. 83, 83, 16 önemli destek bölgemiz. Şu yatay alanın kırılımına göre altın gümüşte de hareketlerin hızlandığı bir süreci takip ederiz. Eğer yukarıda 84-64 üstü kapanışlar görürsek altın ve gümüşte bir miktar daha satışları takip ederiz. Aşağıda ise 83 seviyesinin altı kapanışlar gümüşün güçlenerek altınla birlikte tekrar yükselişe geçtikleri bir süreci bize gösteriyor olacak. Buradan hızlıca bir platine bakalım. Platinde de Fibonacci %50 seviyesinin geçtiği 983-979 bölgesini takip ediyorduk. Bu bölge kırıldı. Şu an içinde bakın %61.8 seviyesinin geçtiği 966-959 bölgesini fiyatlıyoruz. Bugün için 966 üstünde kalıcı olacak mıyız yoksa Altı kapanışlarla bu satışların derinleştiği bir süreci mi takip edeceğiz? Bu seviyeler gün içinde önemli seviyelerimiz olacak. Buradan hızlıca bir gramlara geçelim. Gram altında şu son yükselişin %23.6 seviyesinin geçtiği 1044-1043 bölgesi var. Bakın aynı zamanda şu tepe noktası, şuradaki konsolidasyon alanının direnç bölgesi destek olarak çalışacak mı? Bugün bunu kontrol edeceğiz. Yukarıda da takip edeceğimiz direnç bölgemiz 1051-1047. Eğer aşağıda 1043 altı kalıcı olursa gram altın yine şu konsolidasyon alanının destek bölgesine doğru satışlar derinleşebilir. Bu da 1038-1035 aralığını bize gösteriyor. Buradan bir gram gümüşe bakalım. Gram gümüşte değişen bir şey yok. 12.64-12.42 bölgesini fiyatlamaya devam ediyoruz. Eğer 12.42 altında kalıcı olacak olursa bir sonraki destek bölgemiz 11.75-11.47'den geçmekte. Bugün için ons gümüşteki hareketler 12.64 üstüne atıp yükselişe mi geçiyoruz yoksa 12.42 altında kalıp satışların devam ettiği bir süreci mi takip ediyoruz? Bize bunu gösterecek. O nedenle ons gümüşü takip etmenizi tavsiye ederim. Son olarak videoyu kapatmadan dolar Türk lirasında ciddi satışlar geleceği yönünde çok fazla söylenti dolaşıyor. Açıkçası bunun olmayacağını söyleyemem ancak olmasının da çok zor olduğunu biliyorum. Kaldı ki bu tür bir müdahale gelse dahi bunun çok kısa süreceğini ve geçen sene Aralık ayı kadar başarılı olamayacağını düşünüyorum. Ve olası bir müdahalede de geri dönüşün çok daha sert olacağını düşünüyorum. Geçen sene Aralık ayında benim de beklentim kurlarda çok ciddi bir satış geleceğiydi. Ki o dönemde de piyasada işte 30 liralar, 35 liralar hep konuşulurdu. Fakat 18 liradan yaşadığımız bu KKM ile birlikte çok sert satışlar görmüştük. Fakat artık hükümetin elinin o kadar güçlü olmadığını düşünüyorum. Dolara olan talebi azaltmak için de zaten borsada ciddi fırsatlar veriyorlar. Daha doğrusu ciddi fırsatlar verdiler ama artık orası da çok riskli. Dolayısıyla ben dolar Türk lirasında bir müdahale gelse dahi bunun çok kısa süreceğini ve yükselişinin de tekrar bir önceki yükselişten çok daha sert ve hızlı olacağını düşündüğümden fiziki altın, fiziki gümüş ve en önemlisi fiziki dolar olmasının, yatırımların bu şekilde yönlendirilmesinin çok daha doğru olacağını düşünüyorum. Çok kritik bir dönemden geçtiğimiz aşikar, bir seçim sürecine girdik. Bu süreçte para kazanmak yerine parayı korumak çok daha önemli olacaktır. Çünkü piyasalarda çok yüksek risklerin olduğu bir dönemden geçiyoruz. Çok fazla yatırımcının mevcut birikimini enflasyona karşı koruma paniğiyle çok riskli yatırımlar yaptığını görüyorum. Sonuçta şunu düşünmek lazım. Elimizde 100 bin lira bir birikimimiz olduğunu düşünelim. Bunu enflasyondan korumak adına yapacağımız yatırımlarla 50 bin liraya düşürme riskimiz olduğunu da lütfen unutmayalım. Bırakalım enflasyona karşı yenilsin. Ancak onu rakam olarak koruyabilmek çok önemli bu dönemde. Enflasyona karşı da orta vadede bu seçim sürecinde ve sonrasında en iyi koruyacak olanın altın, gümüş ve dolar olduğunu düşünüyorum. Borsaya yönelen çok fazla arkadaşımız var. Özellikle seçim sonrasında borsada çok sert satışlar yaşayacağız. Bu da önümüzdeki 3 ay içinde mi olur, 6 ay içinde mi olur bilmiyorum ama bu süreçte eğer karınız varsa borsada ufak ufak o karları alıp çıkmanın çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü seçim sonrasında artık mevcut hükümet iktidar olsa dahi borsayı yukarıda tutmasını gerektirecek bir durum kalmayacak. Mevcut yerli yatırımcıyla da borsanın bu seviyelerde kalabilmesi mümkün olmayacaktır. O yüzden altın gümüş yatırımlarından bıkıp sıkılan yatırımcının borsaya geçerken çok dikkat etmesi gerektiğini lütfen unutmayalım. Borsa analizlerine de bu akşamdan itibaren devam edeceğim. Eğer bu düşüncedeyseniz o videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Evet, altın ve gümüşten bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.